KAZANÇ DAİRESİ kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız sadece sipariş alarak para kazanabileceğiniz efsane bir sistemden bahsedeceğim. Sitenin ismi Trendyol TR arkadaşlar ve sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi dostlarım, ben bu siteyi daha öncesinde de tanıtmıştım ve şu anda 120 liralık bir çekim talebinde bulunduk. Ve ödemelerini de anında yapmaya devam ediyorlar ve o yüzden sizlere tekrardan bir video çekmek istedim. Şimdi açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman dediğim gibi karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Sonrasında sizlerden bir tane kullanıcı adı, sonrasında bir tane cep telefonu numarası ve iki tane güvenlik şifresi oluşturduktan sonrasında rahatlıkla siteye kayıt olabileceksiniz. Şimdi sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlarım, siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor. Ve burada görmüş olduğunuz gibi zaten siteye kayıt olan herkese de 10 liralık bir bonus veriyorlar. Sonrasında burada farklı farklı VIP seviyeleri var. Mesela VIP 1'in içeriğine baktığımız zaman bu paketin fiyatı 100 liraymış ve sizlere 10 tane görev hakkı sunuyor. Ve %1,5'luk da komisyon oranı elde ediyorsunuz. Sonrasında VIP 2'ye baktığınız zaman da bu paketin fiyatı 500 liraymış ve sizlere 15 tane görev hakkı sunuyor ve %1,5'luk da komisyon oranı veriyor. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. VIP 3'e baktığımız zaman da bu paketin fiyatı 1500 liraymış ve sizlere 25 tane görev hakkı sunuyor. Ve yine aynı şekilde %1.6'lık kazanç hakkı sunuyor. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. VIP 4'e baktığımız zaman da bu paketin fiyatı 3000 liraymış ve sizlere günlük olarak 40 tane görev hakkı sunuyor. Ve %2'lik de zaten komisyon oranı elde ediyorsunuz. Yani bu paketi aldığınız zaman ortalama zaten bir 20 gün içerisinde maliyetinizi çıkartacaksınız ve geriye kalan da sizlere kar olarak aktarılacak. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Ve VIP 5'e baktığımız zaman da bu paketin fiyatı 10.000 liraymış ve sizlere 50 tane görev hakkı sunuyor günlük ve %3 oranında da her gün komisyon oranı elde ediyorsunuz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Buradan görev kısmına tıkladığınız zaman da yani almış olduğunuz ekipmanları burada detaylı bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Ve sipariş al kısmına bastığınız zaman da dediğim gibi burada sizlere 10 tane görev hakkı, yani almış olduğunuz pakete göre görevler sunuyor. Mesela ben 10 tane görev hakkı sunan paketi almıştım ve sonrasında da kazancımı elde ettim. Müşteri hizmetlerine baktığınız zaman da burada görmüş olduğunuz gibi zaten yani sabah 10 ve akşam 10 saatleri arasında istediğiniz zaman irtibata geçebiliyorsunuz. Ve benim kısmına geldiğiniz zaman da zaten burada Nakit para çek, takım raporu var bir de. Yani takım raporunda da zaten üst seviyeli bir referans bağlantınız var. Birinci seviye referansınızdan %15 oranında, ikinci seviye referansınızdan %5 ve üçüncü seviye referansınızdan da %2'lik kazanç elde edeceksiniz. O yüzden zaten her seferinde söylüyorum dostlarım, ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Ve burada banka kartını bağla diyor. Yani zaten yatırım ya da çekim yapmadan öncesinde mutlaka banka kartı bilgilerinizi buradan girmeniz gerekiyor. Ve bir tane de güvenlik şifresi oluşturmanız lazım. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Burada sayfayı aşağı kaydırdığımız zaman güvenlik şifresi ya da para çekme şifrenizi değiştirmek isterseniz de buradan benim kısmından yapacaksınız. Ana sayfaya geldiğimiz zaman da burada zaten para yatırma ve para çekme işlemlerini detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Eğer yatırım yapmak isterseniz de burada görmüş olduğunuz gibi zaten minimum yatırım tutarı 100 lira, 100, 500, 1500, 3000, yani artık ne kadarlık bir yatırım yapmak isterseniz o tamamen size kalmış. Buradan yatırımlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Eğer çekim yapmak isterseniz de buradan nakit para çek kısmına tıklayacaksınız. Ve bu arada minimum çekim tutarı da zaten 100 lira. Yani 100 lira olduğu zaman da anında para çekme hakkına sahipsiniz ve 3 dakika ile 5 dakika arasında hesabınızdan sistem üzerine aktarılmış olacak. Ve sağ üst köşede de görmüş olduğunuz gibi müşteri hizmetleri simgesi var. Yani siteyle ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız da buradan müşteri hizmetleriyle irtibata geçebilirsiniz. Ve burada arkadaşları davet etmek kısmı var. Yani sizlerin referans bağlantınız var. Buradan da referans bağlantınızı kopyalayabilir ve rahatlıkla arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırımlarını gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.